Bu videomuzda aracımızın ön sileceklerini değiştireceğiz. Takım olarak aldık sileceğimizi. Aracımıza uygun olan Corsa D 2006-2014 için sağ ve sol olmak üzere. Silecekleri değiştirmeden önce alırken sileceklerimize dikkat etmemiz gereken husus, sileceğimizin silecek koluna takılan aparatlarını aracımıza uygun olan sileceğe almamız lazım. Bizim Corsa D araç için bu aparat olması gerekiyor. Sizin aracınıza hangi aparat uygunsa o sileceği almanız gerekiyor. Yoksa sorun yaşayabilirsiniz. Diğer sileceğimizi sökelim. Mandalına basıyoruz. Yukarı çektiğimizde silecek çıkıyor yerinden. Dediğim gibi sağ sol boyutları farklı birbirinden. Tek tek de alabilirsiniz sileceklere uygun aparatlı olanı ama en garantisi bu şekil takım olanı almak daha sağlıklıdır. Yeni aldığımız sileceği çıkarıyoruz. Sağ ve sol olarak önce uzun tarafı takıyoruz. Üst bölümü oturtturuyoruz. Mandalına basıp yerine ittiğimizde sileceğimiz yerine oturuyor ve takılmış oluyor. Herhangi bir tornavida benzeri aparata gerek yok. Diğer taraf için de aynısını yapıyoruz. Oturtturduk. Tırnaklara basıyoruz ve yerine oturdu sileceğimiz. Üzerindeki koruma muhafazalarını çıkarıyoruz. Öyle çektiğimizde yukarı doğru geliyor. Diğer taraf için de aynısını yapmamız gereken bu kadar. Başta da söylediğim gibi aracınızın silecek koluna hangi aparat uygunsa o aparatlı olan silecek takımını almanız gerekiyor. Belli zaman aralıklarında sileceklerinizi değiştirirseniz, yani ön camınızda çizilme ve benzeri durumlar olmaz ve sessiz çalışır kışın. Kış aylarının geldiği zamanlarda özellikle kış başında değiştirirseniz daha iyi olur. Çünkü yazın güneşten silecekler etkilendiği için bozulmasın. Kış başında değiştirirseniz kışın sessiz sileceklerle camınızda ses yapmadan kullanabilirsiniz. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.